Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz Eren?
Sigma ay.
Ay iki üç tane Play Games'te Stickman Partisi. Kafayı mı yedin?
Hani e, ilk önce
Ben seçiyordum ilk önce. Çünkü ben ne kalmıştık? Evet ben ben öndeyim.
neyine kalmıştık?
Ay dur ben.
Benim bana çatıyor. <laughs>
Senin bağ çok güzel. Emre abinin bağısı çok güzel.
Evet, benim bağ çok güzel.
Benimki daha güzel.
Hayır, bence benimki çok güzel.
Emre abinin diyorum ki ben. Güzel o.
Eren yeşillere gelince yanıyorsun sen bence.
Ay öldüm ben.
Heh tamam.
Mavilerin ilkinde yandım. İlk bile onda.
Kim yanıyor? Sen seçiyorsun.
Ben seçiyordum.
Hep buna...
Bunu seç.
Silent Ghost'ta ben çok iyiyim. Hem yeniyorum sizi. <laughs> Eren iki bok gibi. En güzeli benimki.
<laughs> Benimki bok gibi.
Eren'in bizim benimki daha güzel. Hepinizinkinden daha güzel. Bunlara değersek bir şey olmuyor. Ama buna değersek bir şey oluyor.
Oha!
Sıyırdın mı Eren sen ne?
Sıyırmadım, içinden geçtim.
Ben nasıl yandım?
Ya bu ne? Bu ne biçim tip?
Ben nasıl yandım?
Bu tipsizliğe bakın ya.
Ben görmedim ki.
Ya hadi pastayı seç. Ben de sonra pastayı seçeceğim.
Pasta seçeceğim. Tamam.
Tamam, pasta seçiyoruz. Evet, başlıyoruz. Eymen'in ilk ilk pastası, Eymen'in pastası.
Pastan geldi. Benim şu yeşiller hep düşüyor.
Yeşiller çok güzel. Ya benimki niye düşüyor?
Ha! Heh, düşmedi. Ana sarı ne la?
Oo. Allah'ım inşallah Eren'inki düşer. İnşallah Eren'inki düşer.
Ya bu ne?
Düşmedi ki.
Eren sen rekor kırıyorsun değil mi?
<laughs>
Birazdan da düşecekler.
Ya bu ne? Hep yeşil geliyor.
Neyse.
Oo.
Neyse. Boş ver, ben topladım en sonunu.
Oha lan bir sürü bil.
<laughs> Bir milyon tane toplamışım.
Ee, kimde kalmıştı?
Yusuf.
Ay ben, hayır Yusuf bunu seçti. Ben seçmedim bunu.
Ben hayır, ha, sende kaldık Emre abi, evet.
Ben seçmemiştim onu.
Sonra ben, sonra Yusuf, sonra benim.
Ee, sen seçmiştin pastayı.
Evet.
Bunu mu seçsem? Evet bu çok güzel. Ben bunu...
Bence hiç güzel değil. Lan!
Ya bu Yusuf bizi, Eren sen mi bizi yandırıyorsun? Ya bir türlü aldırtamadınız bana, bu ne?
Ya!
Kim beni yan?
Ya.
Ya alamadım bokumu yemişi.
Ben bunu seç...
Ya ben alacaktım lan.
Ben bunu seçmek istemiyorum artık. Çıkacağım ben.
Hayır çıkamazsın.
Ya.
Falan.
Ya niye hep Emre abi kazanıyor? Ben seçiyorum.
Hiç güzel. Gerçekten hiç güzel değil.
Hayır.
Pasta seçiyorum.
<laughs>
Çok güzel pasta.
Ama ben yaptığımda düşüyorlar benimkiler.
Ana bak kardeş kardeş oldular.
Oo!
Ana!
<laughs>
Lan! Ya sana düştü benimki, niye düşüyor? Ya bu bok yeşil yüzünden.
Ya bu ne? Benimkiler nasıl düşüyor?
Hep yeşil var bende.
Ya düşmeyin lan.
Ya!
<laughs> Ha tamam.
Hah, geçti mi?
Ya bu ne ya? İğrenç bok yeşil yüzünden.
Ha, hepimizden daha daha çok. Evet.
Bu bok yeşiller yüzünden.
Hadi.
Ya
Ee, şimdi ne seçiyoruz? Benim sıram.
ha, e, benim sıram. Ben de tak.
Hayır.
Yo be birinci.
Yusuf'tan sonra benim lan.
Yusuf'tan sonra kim ben Yusuf?
Ela, ay Enabi.
Ne yapayım abi?
Enabi.
Ben birinciyim lan.
Ben sonuncuyum ya la.
Ben birinciyim.
Ben birinci seçtim.
Hayır, Enabi birinci. İkinci benim. Üçüncü sensin.
Senden sonra Emre Yusuf seçmedim lan. Lan ben kendi seçmedim ki lan.
O tank, o tank kutular, kutularla iğrençtir. Normal daha güzel.
Lan demedim lan. Bu kolu bu şey.
Yusuf'un kedisi çok güzel.
Ya hayır, seninki daha güzel.
Kim seçti lan kedi?
Sen
Nasıl seçtim?
ne seçsem?
Hadi farklı bir şey seç.
E, bunu seçmek istemiyorum. Yok. Bunu seçeyim.
Bu güzeldi. Ne benim şeyimi?
Seçmeyeceksin lan sen.
Ben seçiyorum. Ne seçsem?
Hadi.
En bok gibi farklı seçti. Atmadım ben. Yardımcı oldum. Mal oğlum al top. <laughs>
Yine geriye gitmeyi başardın Eren'cim. Atın artık.
Ya ona gelemiyorum ki.
Lan.
Ya bu ne?
<laughs> Vay canım. Hadi.
Yık seni orada bok gibi.
Yo seninki iğrençti.
Benim sıram.
Hadi.
Hep bunu seçiyorsun başka.
Ay bu boku seçiyorum.
Bu iğrençti.
Ya.
Heh, ben sayı aldım.
Final.
Hadi. De bak.
Sen seçiyorsun.
Hmm, bu tankı seçelim.
Bu iğrençtir.
Alacağım lan şu Yusuf hıncımı.
Ya ne biçim ateş ettim.
Alsalan da bir de tankın.
Evet, videoyu bitirdik ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.